Bir varmış, bir yokmuş. Tüm hayvanların adil ve uyum içinde yaşadığı büyük bir ormanda düzeni sağlayan her daim ormanın güçlü kralı aslanmış. Biri haksızlığa uğradığında aslana gider, zalimlere cezasını verir ve ormanın düzenini sağlarmış. Ama adaleti korumak için bazen birilerini üzmesi gerekirmiş. İşte öyle bir gün masum küçük yılanların yuvasını yıkan yaban domuzuna kızmış ve ceza olarak yıktığı yuvanın çok daha güzelini yapmasını söylemiş. Başka bir gün kocaman boynuzlarıyla tüm ormana ve ağaçlara zarar veren yaban öküzüne güzel bir ders vermiş. Herkesi dolandıran ve sürekli ormanın huzurunu kaçıran hain eşek de aslanın adaletinden almış payını. Ormanda huzurun sağlanması her zaman kolay olmuyormuş. Ama iyi yürekli güçlü aslan bu konuda elinden geleni yapıyormuş. Günlerden bir gün güçlü aslan artık yaşlandığını fark etmiş. Büyük ormanın kralı yılların yorgunluğu ve hastalığıyla mağarasının önünde uzanmış dinleniyormuş. Gözleri yarı kapalı zar zor nefes alıp veriyormuş. Bir zamanlar ormanın en güçlüsü olarak bilinse de şimdi yaşlı ve güçsüzmüş. Ormanda yaşayan bazı hayvanlar bu durumu fırsat bilip yanına gelmişler. Artık aslanın gücünün kalmadığını fark etmişler. Her biri ormanın güçlü kralından kurtulmak, hatta belki de onun yerini almak için hevesliymiş. Önce yaban domuzu gelmiş. Koca keserleriyle aslanın yanına yaklaşmış ve iri yarı aslanı hafifçe dürtmüş. Aslan hiç tepki vermemiş. Sonra yaban öküzü gelmiş. Boynuzlarıyla aslanın sırtına dokunmuş. Fakat aslan hala aynı yerde bitkin bir şekilde yatıyormuş. Olanların farkındaymış ama kalkacak mecali kendinde bulamamış. Bu olanları uzaktan izleyen hain eşek aslanın ses etmediğini görünce artık korkulacak bir şey yok demiş kendi kendine. Yavaşça aslanın yanına yaklaşmış. Kuyruğunu havaya kaldırmış ve arka ayaklarıyla aslana bir çifte indirmiş. Aslan bu hareketle derinden sarsılmış. İçinden işte bu çifte acı diye söylenmiş. Hem canı acımış hem de yüreği.
Yaşlı aslan yerinden kalkamamış. Gücünü toplayabilmek için zamana ihtiyacı varmış. Bu süreçte ormanda düzen iyice bozulmuş. Herkes doğru olanı yapsa hiç sorun olmayacakmış. Ancak hayvanların da insanlar gibi iyi olanı ve maalesef kötü olanı varmış. Ve bazıları adaletin kalmadığı ormanda zorbalık yapmaya başlamışlar. Ormanın kralı aslan hasta olduğu için kuralları çiğneyenleri cezalandıracak kimse kalmamış. Bir süre sonra biraz gücünü toplamayı başaran aslan son bir kez tüm ormana seslenmeye karar vermiş. Korkaklar ancak güçsüz ve hasta birini küçümser. Unutmayın, bir zamanlar ben de genç ve güçlüydüm. Her canlı yaşlanacak, her güç zayıflayacaktır. Fakat gerçek değer yalnızca güçte değil, saygı ve iyilikte yatar. Adaleti sağlamak için her zaman bir lider bulamayabilirsiniz. Ancak sadece adaletli bir ortamda huzur içinde yaşayabilirsiniz. Ormanda yaşayan hayvanlar aslanın bu son sözlerini duyduklarında utanmışlar ve aslında kral olmanın değil, bilge ve adaletli oldukları için saygı görmek gerektiğini anlamışlar. Ve böylece aslanın bu son dersi tüm ormanı sarsmış. Hayvanlar adaletin önemini anlamışlar, güç ve kuvvetin geçici olduğunu, ancak saygı ve iyiliğin sonsuz olduğunu öğrenmişler. Masal da burada bitmiş.